Hani İyi Parti'nin belli açmazları var e, dedin. Katılıyorum ama özellikle bu son zamandaki açıklamaların o açmazları kendi kendine nedense arttırdığını düşünüyorum bu e, şeylerin. Çünkü e, İyi Parti'nin yani bu izlediği stratejinin kendisine çok fazla bir şey kazandırmadığını şu iki yıllık siyasi hayatında e, kısa bir süre olmasına rağmen gördük. Yani 31 Mart ve 23 Haziran seçimleri o. Uzun 2019 yılının aslında bayağı bir siyasetle geçtiği bir yıl. Hani Türkiye gibi siyasetin bittiği bir ülke olduğumuzu düşünürsek o bir yıl bence uzun bir e, siyaset yılıydı ve e, oradan İyi Partinin e, yani gerekli dersleri çıkarmadığını anlıyorum ben eğer bu son bir ayki konuşmalar e, merkezini oluşturacaksa e, ve özellikle senin de söylediğin gibi orada seçmeni çok e, önemli İyi Partinin aslında İyi Parti yöneticilerinin hatta özelinde Meral Akşener'in kendi seçmenlerini yani 7-8 ayda topladıkları o %10 büyüklüğündeki seçmeni tanımak için çok özel araştırmalar yaptırdığını, buna mesai harcadığını, diyelim ki mecliste milletvekilliği yapmadığı o sürede biraz daha partiyi iyi bir şekilde liderlik yapabilmek için tabandan hitap etmek zorunda olduğu bilinciyle bunları yaptırdığını biliyoruz. Bunları yaptırmasına rağmen şu son birkaç haftaki stratejileri tırnak içinde bana çok nasıl söyleyeyim patolojik geliyor. Yani kendi kendine zarar veren, kendi kendini yok eden hani işlevsizliğin ötesinde bir şeymiş gibi geliyor. Şimdi tam o noktada e, sen dedin ya hani HDP ile konuşabilir olması lazım. Ben de diyorum ki en azından HDP'nin seçmeniyle konuşabilmesi lazım. Şu an onu bile yok saymış durumda gibi bir algı var.